Herkese merhabalar. Bugün e, spontane gelişeceğim. E, ne konuşacağım, ne yapacağım ben de tam bilmiyorum. Ama e, ilk aklıma gelen şu karışıklıklar içinde, e, şu geçim sıkıntısı içinde olan rızıkla ilgili ufak bir görüşme, konuşma yapmak istiyorum. E, ciddi anlamda sıkıntılar çektiğimiz bir dönemdeyiz. İnsanların maddi olarak e, bazı şeylere ulaşamama dönemindeyiz. Fakat öyle bir durum var ki rızık çok farklı bir şey. İnsanların rızkının peşinde koşması gerekiyor. Rızkı için çalışması gerekiyor. Hiç kimsenin rızık korkusu çekmesin. Çünkü Allah Teala ayetiyle sabit. Ben rızkınıza kefilim diyor. Allah Teala rızkınıza kefilim dediği bir konuda biz acizane olarak neden rızkımızın olup olmamasından korkuyoruz? Ölüm rızıktan bir adım geride gider. Rızık daima bir adım öndedir. Ne zaman ki rızkımız bitti, o zaman ölüm geldi demektir. Ve bu rızık öyle bir şey ki kişinin ismiyle beraber, annesinin babasının ismiyle beraber yazılıyor. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz şeyler bizim rızkımız. Biriktirdiklerimiz varislerimizin rızkı. Kim bilir kime ne nasip olacak. Öbür tarafa götüreceklerimiz de verdiğimiz hayırlar, hasenatlar, sadakalardır. E bizim rızkımıza Allah kefil ve çalıştığımız, yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz bizim rızkımız, rızkımız ise biz neden çekiniyoruz? Bir örnek vermek istiyorum. Bir elma düşünün. Elmayı altı yedi parçaya bölüştük. Bir arkadaş toplantıdayız. Herkes birer tanesini aldı, yedi. O yediğinin üzerinde İbrahim kızı Vesile yazıyor ve o bana nasip oldu. Diğerinde Ahmet kızı Ayşe, Mehmet kızı Ayhan, bunlar yazdığı için burada kefil olduğumuz yer Allah'ın bize ismiyle beraber, babamızın ismiyle beraber oraya yazdığı şey bize mutlak gelir. Ya hediye olarak gelir, ya çalışır alırız, ya biz gider oraları yeriz. Mesela turlara çıkarsınız, gezmelere çıkarsınız, komşularınıza gidersiniz. Oralarda size ikramlarda bulunur. İşte bu sizin rızkınızdır. Siz turlara gidiyorsunuz, bir lokantayı beğenmiyorsunuz, öteki lokantaya gidiyorsunuz. Yok ben burada bunu yemek istemiyorum, canım bundan istedi ama bundan vazgeçtim. Ya da onu bırakıp arkadaşınızın tabağından bir lokma alıyorsunuz ya, o lokma sizin rızkınız olduğu için alıyorsunuz. Bununla ilgili şöyle bir e, anım var, çok ilginçtir. Bir gün yolda gidiyorum, çocuklar top oynuyorlar. otuz kırkla gidiyorum, camım sonuna kadar açık bir yaz vakti. Ben, ben dutu çok severim. En sevdiğim e, yiyeceklerdendir dut. Dut ağacında önünden geçiyorum ve camımın ön içinde kucağıma tek bir tane dut geldi. Tek bir tane. Ve onu aldım, yedim.
Ben orada hızlı geçebilirdim. Camım kapalı olabilirdi. Fakat o rızık benimdi ya. Allah onu bana gönderecekti ya. İşte bütün olaylar benim o dutu yemem için bir sebep oldu ve o dut bana geldi. İşte bütün hayatımızda olay budur. Rızkımız için çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Ama korku, ümitsizlik, bunların hiçbirisi hayatımızda olmaması lazım. Birikim yaparız. Bir sürü yiyecekler alırız, kenara koyarız. Ya benim o rızkım değilse? Alıp koyuyorum. Ya küflenecektir, ya başkaları birisi gelecektir, kapını çalacaktır, benim ihtiyacım var diyeceksindir ve ona vereceksindir. İşte rızık böyle bir durum. Aslında çok kapsamlı olan fakat burada küçük bir şekilde geçmek istediğim bir konuydu. Lütfen bu sıkıntılı zamanlarınızda bile acaba acaba diye kendinizi yemeyin, kendinizi üzmeyin. Rızık nerede olsa bizi mutlak buluyor. Ayet-i kerimeyle Allah bize kefil olmuş. Biz kim oluyoruz ki bu kefillikten şüphe ediyoruz. Herkese iyi günler dilemeden önce dış sesimin bir şeyi var mı sormak istiyorum. Yoksa iyi günler dileyeceğim.
Vesile abla, ilk önce ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, ben insanlardan hep bir şeyler duyuyorum. Bu soruları sana sormak istiyorum. Belirlenmiş bir rızkımız var ve insanların çalışarak kazandığı bir rız- rızık var.
Evet.
Bunun arasındaki ilişki ne?
Ee, onun arasında hiçbir fark yok ki. Sen çalışarak da onu alıyorsun, o rızkın, ama diğerini de Allah sana vereceği için o sana gelecek bir şekilde.
Yani bütün rızıklar aslında belirlenmiştir. Bunu ayıramayız.
Aynen öyle. Nerede yiyeceksin, kimin elinden yiyeceksin, nasıl yiyeceksin, hangi mekanda yiyeceksin, hangi evde yiyeceksin, bunlar değildir. Bunlar aralardaki sebeplerdir. Biz sebeplere bakmıyoruz, biz sonuca bakıyoruz. Sonuçta o bana yazılmış, İbrahim kızı Vesile'denmiş ve o bana mutlak gelecektir. Yani bu benim elimden de olabilir. Yolda giden bir çocuğun elinden bir şeker al abla deyip bu da olabilir. Sen zaten çalışıp kazanmakla kefilsin. Senin rızkın çalışırsın, bir başkasına nasip olur. Bu da onun rızkıdır. Rızık böyledir. Yiyecek, içecek, giyeceklerimiz bizim. Ama biriktiriyoruz ya kenara. Tabii ki biriktireceğiz. İyi gün, kötü günümüz var. Ama onlar varislerin rızkı olacak, bizim değil.
Ağzına sağlık ablacığım.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.